Merhabalar. Bugün Pioneer Deh-P940 Carrozzeria serisi bir cihazımız geldi. Cihaz Japon üretimi. Japonca dilde zaten. Pioneer şu şekilde. Cihaza Bluetooth montajı yaptık. Gayet de güzel oldu ve 10 numara bir ses çıkıyor.
Ne istediniz? Gözünüz mü kaldı mutluluğumda? Bir kere gülmeyi çok mu gördünüz?
Carrozzeria biliyorsunuz Pioneer'ın Japon versiyonları. Bilen bilir zaten. Bu gibi Bluetooth arıza, herhangi bir tamir işlemleri olursa benimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiğince, gönlümüzden koptuğunca yardımcı olmaya çalışırız. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyoruz.